Profesör Doktor Bengi Başer hocamız konuğumuz Tele bir Ana Haber'de. Hoş geldiniz yayınımıza hocam.
Hoş bulduk Evren Hanım, teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz katılımınız için. Ee, güzel şeyler, güzel gelişmeleri konuşmak isterdik ama görünen odur ki Avrupa yeniden kapanmaya başlıyor ve mutasyona uğramış bir koronavirüsle daha fazla mücadele edecekmişiz gibi görünüyor.
Evet.
Sizin özellikle hem yaşların da aşağıya çekildiği yönünde öne sunduklarınız var. Bu yeni koronavirüsle mücadeleyi nasıl yapacağız? Türkiye buna hazır mı, hazırlanabilir mi? Şöyle dünyadaki genel durumla ilgili bize neler söyleyeceksiniz?
Evet. Şimdi Evren Hanım, e, tabii bu e, en son mutasyon açıklandığında e, İngiltere'den biliyorsunuz Sağlık Bakanlığı'nın açıklaması önce e, bir şüpheyle yaklaşan, yaklaşanlar oldu. Yani e, abartılıyor mu acaba gibi ama hiçbir şeyin abartılmadığı ortadaydı. O dönemde de biz bunu yazdık, çizdik, konuştuk. İlk binle başladılar ki biz Wuhan'da birle başladıktan sonra bütün dünyaya yayılan bir virüsün daha da yaygın olabilecek, daha bulaşıcılı bir, bulaşıcılığı artmış bir e, tipinden bahsediyorduk. Ve dolayısıyla korkulan oldu. Şu an bakın çok kısa süre içinde, bir ay belki oldu olmadı, daha kısadır. İngiltere'de baskın suş bu en son mutasyona uğramış virüs olarak artık e, ifade ediliyor.
Evet.
Tabii bu İngiltere ile sınırlı kalmayacaktı. Hemen kapılar kapandı ama o arada olan olmuştu. Çünkü aslında daha öncesinde başlamıştı bu. Biraz geç bildirilen bir veri oldu. İşte Danimarka'sı, İrlanda'sı, İskoçya'sı, e, Hollanda'sı, Almanya'sı, İtalya'sı, Avusturya'sı derken Avustralya'ya kadar, Japonya'ya, Çin'e kadar e, bu virüsten bahsedildi. Sonra neyse sonuçta bizde de olduğunu açıkladık. E, otuz üç ülkeden sonra e, ve bizde de var. on beş dedik ama bunun tabii çok daha fazla olma ihtimali yüksek. Biz biliyorsunuz e, salgın başladığından beri ben hep şunu söylüyorum, Senegal, Liberya falan da dahil e, giriş çıkışlarında P C R testlerini özellikle ülkeye gelenlerde zorunlu tuttular. Biz hiç zorunlu tutmuyorduk. Hep buna itirazımız vardı.
Evet.
Ve e, Aralık sonunda da nihayet bunu zorunlu tutmaya başladık. Tabii böyle bir ortamda ve sürekli e, bir e, turizm, sağlık turizminin olduğu, İngiltere'den ve başka e, Avrupa ülkelerinden sürekli giriş çıkışların olduğu bir ülkeyiz ve biz e, korkuyoruz işin açıkçası ve bu korkumuz da bizi sanki doğrulayacak gibi, keşke doğrulamasa, azalan e, aktif vakalarımız mesela günlük üç bin beş yüzlere kadar inmişken şimdi tekrar yükselmeye başladı.
Evet.
beş bin dört yüzleri artık e, ifade ediyoruz ve sıfır sekiz seksen beşlere düşmüş olan R T değerimiz birlere yaklaştı.
Yani bizde de salgının üreme hızıyla birlikte e, bu bulaşıcılığın yükselmeye başladı ve bir tehdit olduğu görülüyor. Şimdi bu mutasyondan şöyle bahsedildi. Evet, salgının yayılım hızı yüksek ki şöyle ifade edildi. E, ilkbahar dönemindeki bir mutasyon olduğunda, bu mutasyon biliyorsunuz D altı bir dört G mutasyonu, bu olduğunda e, iki ila dört kat buruna virüsün tutunma e, oranı yüksek olduğu ifade edilmişti.
Evet.
Oysa bu yeni virüste on ila yüz kat gibi bir e, ifade kullanılıyor. Güney Afrika'da belirlenen e, yeni varyantta daha da fazla olduğu ifade ediliyor. Tabii çok ciddi sekans analizleri yapıyor ülkeler, çok ciddi incelemeler yapıyor, bunları buluyor. Tabii çok ciddi inceleme yapmanız lazım. Bu bir altyapıyı gerektirir. Bunu yapamıyoruz şu an çok e, baskın bir şekilde. Ancak korkulan şu, daha çok salgın artacak hızı, artı belki ölümcüllüğü yüksek olmasa da daha kırılgan hastalara yayıldıkça ölümcüllüğü böyleyse indirekt olarak, dolaylı olarak artacak.
Evet, öyle görünüyor.
Korkulan bu. Bir de öte tarafta İngiltere'den başka veriler geldi. Onlar da hep işte bir veri verildi. Daha sonra B B C yalanladı. Ancak şöyleydi Evren Hanım. Dediler ki e, çocuklar, yirmi yaş altı çocuklar daha çok hasta gelmeye başladı. Hatta Oxford'dan bir e, doktor hanımın videoları şeydi, ben de izledim, dinledim. Hakikaten çok büyük bir yüreklilikle orada yaşayanlarla da konuştum. Hasta sayılarının çocuklar arasında arttığını ifade ettiler. Ancak B B C bunun e, çocukların yakın temasta olduğu, okullarda maskelerin kullanılmadığı, bu nedenle artmış olabileceğini ifade etti. Imperial College'ın şeyine e, karşılık, iddiasına karşılık şu an için e, net olarak çocuklarda daha mı fazla yaptığı bilinmemekle birlikte çocuk hastaların artışı net olarak ifade ediliyor ve okullar Londra'da ve Güney İngiltere'de bu yüzden kapatıldığı ifadesi kullanılıyor.
Hı hı. Almanya'da da kapatıldı bu arada.
Hatta bakın başından beri, tabii başından beri Almanya'nın duyarlılığı biliyoruz.
Yani Avrupa'da da ayrı.
İtalya dedi ki İtalya Evren Hanım, e, biz dedi e, belki de bu bizde de var bu mutant e, şey virüs.
Tabii.
Ancak dediler biz e, okulları kapamış olduğumuz için bir İngiltere kadar e, hasta sayımız artmadı. Biz buna bağlıyoruz dediler. Yani sonuç itibariyle sonuçta o çocuklar bulaştırıyor, bulaş gidiyor yakınlarına bulaştırıyor ve bu nedenle de e, acaba bu suşun e, özelliği midir çocuklarda yoksa çocuklar iç içeydi, daha çok bulaşıcı oluyor. Bundan bu tam net değil ama şunu biliyoruz ki değil.
Daha hala öğrenmeye çalıştığımız, hani bizi geçelim, siz bilim insanlarının da öğrenmeye çalıştığı ne olup ne bittiğini bir virüs tipi bu ve bir de üstelik mutasyon geçiriyor.
Evet, evet. Aynen.
Sizin bugün sosyal medyadaki paylaşımlarınızdan biri çok dikkatimi çekti.
Çok doğru.
Zannediyorum az önce bu mutasyonla beraber burna tutulumun on ve yüz arasında bir kat arttığını ifade etmenizle alakalı bir şey olmalı. Size sormak isterim. Bundan sonra diyorsunuz ki maske, mesafe, havalandırma artı el temizliği ve günlerce yüzeylerde kalsa bile en etkili olanın damlacıklar vasıtasıyla bulaşıcılık olması. Buna biraz değinin, sonra veda edelim size efendim.
Doğru. Tamam. Şey, bu benim açıkladığım e, Kanada, British Columbia'nın Hastalık Koruma Komitesi, tıpkı onların da C D C var Amerika gibi, e, artık bir e, açıklama yaptı ve kılavuz yayınladı. Dedi ki başından beri hep tartışılıyordu. Aerosoller, damlacıklar, bu virüs dedi. Net olarak damlacıklarla bulaşır. Hasta olan kişi işte hapşırır, öksürür, yüksek volümlü konuşur ve özellikle de kapalı bir ortamdaysanız bu damlacıklar kalır. Ancak daha da tehlikelisi aerosol dediğimiz damlacıkların daha da küçük versiyonu partiküller saatlerce özellikle havalandırılmayan ortamlarda kalır ve bulaşıcılıklarını sürdürür. Yani bizim net olarak bildiğimiz şu, ha, e, hava yoluyla artık kanıtlandı, burun ve ağız yoluyla, ancak yüzeylerde uzun saatler, günlerce kalabilir. E, ama yüzeyler ilk baştaki gibi hadi orayı da dezenfekte edelim, burayı da yıkayalım değil. Çok da o kadar takılmayın. Ancak yine de elinizin temizliği önemlidir. Bu influenza'da da önemli. Ama ilk baştaki gibi abartmayalım.
Hı hı.
Bizim derdimiz maskemiz, mesafemiz ama havalandırmamız da çok önemli ve el temizliği de biraz daha küçük bir unsur olsa da kesinlikle önemli. Biliyorsunuz Nisan'da hatta ben e, bir e, açıklamıştım bizim mühendis arkadaşlarımızla, Filiz Hoca'yı da bilirsiniz, Sayın Filiz Pehlivan'la, havalandırmanın ne kadar önemli olduğunu, en son açılacak yerlerin alışveriş merkezi gibi kapalı mekanlar olacağını ve bunların havalandırmaların elden geçirilmesi gerektiğini, hatta bir seferberlik ruhuyla iş yerleri, plazalar, okullar hemen bir an önce bir ekip kurarak bunların havalandırmaları elden geçirilmesi gerektiğini, ancak görüyoruz ki hala bu alanda çok büyük bir değişiklik yok, büyük bir bilinçlendirme çalışması yok.
Evet. Tabii. Tabii.
Dilerim bundan sonra bunları yaparız. Hep gecikiyoruz. Dileriz bunları artık daha bilinçli bir şekilde yaparız.
Umuyoruz.
Bunun da önemini vurgulamak istedim o tweetimde.
Çok teşekkür ediyoruz Sayın Bengi Başer, Profesör Doktor Bengi Başer, yayınımıza katıldığınız için, değerlendirdiğiniz
Ben teşekkür ederim.